Ramazan geldi, hoş geldi. Sen de YouTube kanalıma hoş geldin. Madem Ramazan geldi kardeşim, sahur vaktine kadar çalışmak istiyorsun. O zaman sana Ramazan'ın ilk etütü. Şimdi seninle çok güzel bir boşluk doldurma çalışması yapacağız. Vakit kaybetmek yok. Bir an önce ne yapıyoruz? Videoya başlıyoruz. Ben başlıyorum. Sen de bana yetiş bakalım. Haydi bismillah. Hoş geldin Ramazan. Emek abi, bazı dergileri gördüğümüz zaman aklımıza bazı sanatçılar gelir. Biz buralardan yola çıkarak soruları çözebiliriz. Peki kardeşim, ben Servet-i Fünun dergisi gördüğüm zaman aklıma hangi sanatçı gelir? Tevfik Fikret. Doğru mu? Doğru. Servet-i Fünun dergisi gördüğüm zaman aklıma gelecek sanatçı kimmiş? Tevfik Fikret. Peki Emek abi, tamam, Servet-i Fünun önemli bir dergi. Peki ben Genç Kalemler dergisi görürsem aklıma kim gelir? Aklına özellikle iki sanatçı gelecek. Biri Ömer Seyfettin, diğeri de Ali Canip Yöntem. Peki Emek abi, Sırat-ı Müstakim gördüm. Sırat-ı Müstakim dergisini görürsem aklıma hangi sanatçı gelir? Mehmet Akif Ersoy. Harika gidiyoruz. Yavaş yavaş çok güzel ilerliyoruz. Emek abi, ben bir yerde Türk Yurdu gördüm. Aklına Yusuf Akçura gelsin. Peki abi, sadece Yusuf Akçura mı? Hayır. Ziya Gökalp de gelebilir. Bir de kim gelir? Mehmet Emin Yurdakul. Türk Yurdu dergisi görürsen Yusuf Akçura, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul. Okey mi? Okey. Aha, çok güzel. Emek abi, ben bir yerde Aydede dergisi gördüm. Refik Halit Karay. Okey mi? Okey. Geçen senenin sınav sorusu. Abi Akbaba dergisi görürsem aklıma kim gelir? Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon. Sen de Emek abinle beraber mutlaka not al kardeşim, tamam mı? Eline bir tane A4 kağıt al ya da bir boş defterini falan aç. Dergiyi yaz, benimle beraber sanatçıları yaz, tamam mı? Bu sanatçılar, bu dergiler çok önemli. Bil ki şu dergileri görürsen aklına bu sanatçılar gelmeli. Hani en azından böyle şıkları indirmene yardımcı olur. 5 şıktan şöyle 2-3 şıkka falan düşürürsün, tamam mı? Bak bunlar gerçekten çok önemli. Peki Emek abi, ben Resimli Ay dergisini gördüm. Resimli Ay dergisi kime ait? Zekeriya Sertel'e ait. Emek abi, Meşale dergisi ünlü dergilerden biridir. Kimi yazacağız? Yusuf Ziya Ortaç. Harikasın. Emek abi, bir yerde Kadro dergisi gördüm. Ünlü bir romancıdır. Yakup Kadri mi acaba? Yakup Kadri Karaosmanoğlu diyelim. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Birazcık Emek abin kötü yazıyor. Yapacak bir şey yok. Varlık dergisi Yaşar Nabi Nayır. Edebiyatımızdaki en ünlü dergilerden biridir Varlık dergisi, önemli. Tamam. Emek abi, Ağaç dergisi gördüm. Ağaç dergisi aklıma kim gelir? Üstad deriz, Çile şairi deriz, Kaldırımlar şairi deriz. Kimdir bu adam? Necip Fazıl Kısakürek. Geldim abi Çınaraltı dergisi. Çınaraltı dergisiyle ilgili bir şeyler söylerse şıklara baktım, hangi sanatçıyı gözüm arasın? Orhan Seyfi Orhon ve Yusuf Ziya Ortaç. Emek abi Atsız Mecmua adı üstünde kardeşim, Atsız. Hüseyin Nihal Atsız. Hüseyin Nihal Atsız. Emek abi Marko Paşa gördüm bir yerde, çok ünlüdür. Sabahattin Ali ve Rıfat Ilgaz. Peki abi bir yerde Büyük Doğu dergisi görürsem yine Necip Fazıl Kısakürek. Abi Yaprak dergisi görürsem, bak Yaprak dergisi çok ünlüdür, çok önemlidir. Kimindir? Orhan Veli Kanık. Harikasın. Abi Hisar dergisi görürsem, Hisarcılar vardı değil mi? Aklına 3 tane sanatçı gelecek. Bunların isimleri <laughs> biraz uzun. Munis Faik Ozansoy 1. Munis Faik Ozansoy 1. Mustafa Necati Karaer 2. Mustafa Necati Karaer. Mehmet Çınarlı 3. Tamam mı? Hisar dergisi görürsen aklına bu sanatçılar gelsin. Peki abi Mavi dergisi gördüm. Atilla İlhan. Halkın Dostları gördün. Ataol Behramoğlu. Bir de İsmet Özel. Peki abi Diriliş dergisi gördüm. Bak Diriliş dergisi de ünlü. Sezai Karakoç. Abi Papirüs gördüm. Cemal Süreya. Abi Türk Edebiyatı dergisini görürsem Ahmet Kabaklı. Bunun diğerlerine göre soru olma ihtimali birazcık daha düşük ama Türk Edebiyatı dergisi de ünlüdür. Abi Mavera gördün. Cahit Zarifoğlu. Bir de kimi yazabilirim? Erdem Beyazıt. Tamam mı? Dergah dergisi gördün. Mustafa Kutlu. Kardeşim istersen şöyle bir ekran fotoğrafı al ama ben senin yerinde olsam Emek abiyle beraber bir kağıda bunu yazardım. Dergi sanatçı eşleştirmesi bence çok kaliteli oldu. Piyasadaki tüm denemelerde, tüm soru bankalarında ve büyük ihtimal gireceğimiz sınavda hani bu sanatçıların çıkma ihtimali yüksek ve bu sanatçılarla ilgili bir soru yakalamak istiyorsak kardeşim bazı dergiler bazı sanatçılarla özdeşleşmiştir artık. Bunları birazcık bilmemiz lazım. Edebiyat bilgilerimizi birazcık derinleştirmemiz lazım. Tamam abi, dergi sanatçı eşleştirmesi bitti. Şimdi nereye geçiyoruz? Şimdi geldim kardeşim ünvan sanatçı eşleştirmesi. Emek abi ünvan sanatçı eşleştirmesi önemli mi? Önemli. Çünkü bazen sanatçının ünvanından bahseder ve senin o soruyla ilgili bir şeyler düşünmen gerekir. Kardeşim sen bir soruda Sultan-ı Şuara gördün. Aklına kim gelecek? Baki, tamam mı? Peki abi Hacı Kalfa görürsem Katip Çelebi. Abi aşk ve ızdırap şairi gördüm. Fuzuli, çok güzel. Abi hiciv şairi görürsem Nefi. İnşallah benimle beraber yazıyorsundur. Peki bir yerde Lale Devri ve şarkı şairi görürsem Nedim. Vatan ve Hürriyet şairi gördüm. Namık Kemal. İkilem ve mesel şairi. Zıtlık şairi de derler, ikilem şairi de derler, mesel şairi de derler. Ünlü sözleri vardır. Günümüzde atasözü olarak kullanıyoruz. Nus ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Mesela bu söz kime ait? Bu mesel, bu atasözünü kim söylemiş kanka? Namık Kemal'le beraber eski yeni tartışmasına giren kimdi? Ziya Paşa. Ziya Paşa. O zaman bir yerde ikilem şairi, mesel şairi falan görürsen aklına kimi getir kanka? Ziya Paşa. Peki Hace-i Evvel yani ilk öğretmen, yazı makinesi, bu iki tane lakabın sahibi Ahmet Mithat Efendi. Peki şairi azam, tezatlar şairi aklıma kim gelir? Abdülhak Hamit Tarhan. Abi Üstad, ağıtlar şairi, hani oğlu öldüğü için ağıt yakan bir şair vardı değil mi? Bu ayrılık bana yaman geldi pek. Ruhum hasta, kırık kolum kanadım. Ya gel bana ya beni oraya çek. Gözüm nuru, oğulcuğum, nicatım. Abi Nicat Ekrem şiirini yazan sanatçı aynı zamanda ağıtlar şairi derler, üstad derler. Recai Zade Mahmut Ekrem. Peki sokağı edebiyata taşıyan yazar, bunu görürsen kimi işaretlersin? Hüseyin Rahmi Gürpınar. Akşam şairi görürsen Ahmet Haşim. Abi bayrak şairi görürsen Arif Nihat Asya. Bir soru kalıbında feylesof gördüm. Böyle filozof, feylesof falan gördüm. Rıza Tevfik Bölükbaşı. Abi kirpi gördüm. Refik Halit Karay. Abi çimdik gördüm. Yusuf Ziya Ortaç. Peki istiklal şairi, milli şair, ümmetçi şair. Abi kimi işaretlerim? Mehmet Akif Ersoy. Türk şairi, milli şair Mehmet Emin Yurdakul. İstanbul şairi görürsem Yahya Kemal Beyatlı. Akıllı ozan, deli ozan, çam deviren, bak sınav sorusu olabilir. Faruk Nafiz Çamlıbel. Ölüm şairi, bak güzel. Ölümden, yalnızlıktan korkan kimdi? Cahit Sıtkı Tarancı. Abi eşya şairi görürsen Sedat Umran. Abi evler şairi görürsen Behçet Necatigil. Abi zaman şairi görürsen Ahmet Hamdi Tanpınar. Mistik şair, kaldırımlar şairi, çile şairi, üstad kimi işaretlersin? Necip Fazıl Kısakürek. Tabii ki sadece lakaptan soruyu işaretleme, sana eser falan da verecek ama bu lakapları bilirsen hani eserle beraber en azından işin birazcık daha kolaylaşmış olur. Bak şu güzel, bunu herkes bilmez. Koca Çınar kimin lakabı? Rıfat Ilgaz. Peki abi gurbet şairi, ben gurbette değilim, gurbet benim içimde diyor. Kemalettin Kamu. Anadolu şairi Ömer Bedrettin Uşaklı. Tamam mı? Bitti kardeşim, az kaldı. Destan şairi görürsen Fazıl Hüsnü Dağlarca. Atatürk şairi görürsen Behçet Kemal Çağlar. Kuyumcu şair görürsen Edip Cansever. İstanbul hikayecisi görürsen Sait Faik Ablası Yanık değil mi? <laughs> Ablası Yanık. Peki Halikarnas balıkçısı kimin lakabı? Cevat Şakir Kabaağaçlı. Abi sezgi şairi gördün. Asaf Halet Çelebi. Aha, bu iş burada biter. İstersen bunun da ekran fotoğrafını al. Ama bana sorarsan kardeşim, benimle beraber yazarsan, soru çözerken falan bu yazdığın iki kağıdı yanında tutarsan aklında daha iyi kalır. Artık bizim kankalar sahura kadar çalışır. Gece de bir sürü çalışan öğrenci görürüz. Bu sebeple bu da Emek abinizden size Ramazan'ın ilk etütü olsun. Bu videoda dergi sanatçı ve ünvan sanatçı eşleştirmeleri yaptık. Bence çok faydalı bir video oldu. Çünkü edebiyatta bilgi güç demektir. Sen ne kadar çok bilirsen soruları çözme ihtimalin o kadar artar. O zaman beğendiysen, memnun kaldıysan, abi bence güzel bir içerikti, bunun gibi başka değişik içerikler düşünüp bize yapar mısın dersen eğer yorumlarda fikrini belirtebilirsin. Ve bu videoyu beğendiysen üşenme kardeşim, şöyle güzel bir like at, Emek abinin de şanı yürüsün. Abone değilsen de abone ol. Hedefimiz 100.000 aboneydi. Çok şükür 100.000 abone olduk, geçtik gittik. Şimdi hedefimiz ne? 250.000 değil. Hedefimiz 500.000. Ben inanıyorum ki çalışmaya devam edersem beni izleyen kardeşlerim de Emek abisini yalnız bırakmaz. Onun arkasında mutlaka durur. Haydi o zaman Ramazan tekrardan hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize şans getirsin. Allah hepinizin gönlüne göre versin. İnşallah çalışan herkes istediği o güzel bölümlere, okullara, üniversitelere, artık neyse yani oralara da yerleşsin. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.